Pamukova Kültür Merkezi'nde fotoğraf sergisindeyiz. Öncelikle beyefendi sizi tanıyabilir miyiz ve ayrıca derneğinizi biraz bize bahseder misiniz?
E, ismim Mehmet Yavuz. Emekli öğretmenim. E, Pamukova Eskiyayla Köyü Rumeli Türkleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin ilk kurucusu ve şu anda da başkanıyım. iki bin dört yılında derneğimiz kurulduktan itibaren e, tabii ki dernekçilik anlamında e, çeşitli faaliyetlerimiz oldu.
Hı hı.
E, ama e, biraz şeyden bahsedersek, yani Rumeli Türkleri e, diye ismimizi nereden aldığımızı, e, Balkan Savaşları'nda e, Bulgaristan'dan ilk Türkiye'ye göç eden e, Balkan Türklerinin koluyuz.
Balkan Türkleri Kolu.
Evet. Ve tabii o e, savaşlardan sonra e, Pamukova'ya yerleşen atalarımız, büyüklerimiz e, burada e, gayet iyi e, kaynaşmışlar. E, buradaki insanlarla gayet iyi bir ortak yaşamlar oluşturmuşlar. Fakat günümüzde artık e, topluca bazı şeylerin gerek kültür gerek de etkinlik anlamında yapılması gerektiğine inandığımız için bu derneği o şekilde kurduk. Şu anda, evet, şu anda e, e, altmış dolayında üyemiz var.
Kuruluş amacı bu yönde. Hı hı.
Aslında büyük bir köy değil fakat e, bu gün geçtikçe yaptığımız etkinliklerden sonra e, başka tanıdıklarımız olduğunda, akrabalarımız olduğunda öğrendik. Hatta bize gönül veren, hani sadece Rumeli Türkleri değil, dışarıdan e, insanlar da katılıyorlar. Bu etkinliğimiz e, ilk defa Pamukova'da bir fotoğraf sergisi oluyor. Zaten bu fotoğraf sergisindeki amacımız da kendi köyümüzü, kendi ilçemizi tanıtırken oradaki doğal güzellikleri de e, biz sadece Pamukova değil, Türkiye'ye, dünyayı tanıtmak istedik. Çünkü Pamukova'nın e, değişik e, özellikleri olan yerleri var. Bizim kendi köyümüz ise Pamukova'nın en yüksek e, rakımına sahip bir e, köyü.
Hı hı.
Buranın doğal güzellikleri çok güzel. Yani insanlar hafta sonu piknik yapıyorlar ama şimdi onların gittiği değişik yerler var. Bizse bunu hepsini bir araya getirdik görmeleri açısından.
Hı hı.
Onun için amacımız o doğal güzellikleri tanıtmak, insanlarla paylaşmak, e, bu güzellikleri ekonomik anlamda da e, turizm yatırımı gibi yatırıma dönüştürmesi sağlamak istiyoruz.
Dernek olarak o zaman e, hem buranın halkının yanındasınız hem de buranın halkına bu güzellikleri anlatmaktan yanasınız.
Evet, amacımız o.
Öyle diyelim.
Evet, zaten ilk açtığımız bu e, fotoğraf sergisinde e, burası çok büyük bir yer değil ama işte fotoğraftan herkesin anladığı için e, ilk tepkiler çok olumlu oldu.
Hı hı.
Yani fotoğrafları gördükten sonra işte e, biz bunun altında çay içmek istiyoruz diye satın alanlar oldu.
E, bu defa biz şunu düşündük. Yani şimdi İstanbul'da oturanla da e, Pamukova'da oturan e, çok daha okumuş veya okumamış hiç fark etmiyor. Aynı şeyleri görüyoruz demek ki. Tabii Pamukova bölgesinde e, ilk defa bir kültür etkinliği yapma e, kararı aldık arkadaşlarla. Bu kültür etkinliğinde yaşadığımız doğal çevre. Aslında o çevrede Eskiyayla Köyü e, Pamukova'nın e, rakım olarak en yüksek yerlerinden birisi. Fakat doğal güzellikleri çok güzel. Sergide de görüleceği gibi. E şimdi biz bunların hepsini fotoğraflayarak e, dernek çalışmasıyla e, bütün e, insanlara sunmayı düşündük.
Bol bol fotoğraf çekmişsiniz zaten de. Bir de şöyle bir şey var. E, fotoğrafla o yeri iyi öğrenebiliyorlar mı sizce? Gezip görenler.
Şu anda e, aldığımız tepki e, şöyle: hafta sonlarında insanlarımız işte piknik alanları var. Oraya gitmeyi düşünürler. İşte buradaki öküz yatağı gibi veya e, Kartepe gibi değişik yerlerimiz var. Şimdi onlar bir yere gidiyorlar, bir yeri görüyorlar.
Hı hı.
Biz de bunların hepsini getirdik. Ve burada e, gördüğümüz tepki de şu an çok olumlu bir tepki var. Yani insanlar aynı şeyi gördükleri için e, birçok e, köydeki e, bayanlar, e, baylar e, o fotoğrafları görünce biz bunları satın almak istiyoruz. E, bunun altında çay içmek istiyoruz diye tepki gösterdiler. Ve tabii bizi bu cesaretlendirdi. E, bu defa çok iyi bir şey yaptığımızı gördük. Ve bu serginin de e, kendi ilçemizde e, ilk olduğu için e, devamı geleceğini düşünüyoruz. Başka derneklerde.
Zaten hani dediniz ya satın almak için işte satın almak istiyorlar bizden falanlar filanlar.
Evet.
O zaman siz de bunları zaten satın almak için yaptınız. Yani satmak için yaptınız değil mi?
Şimdi satmaktan ziyade evet, evet derneğe katkı ama e, biz bunların belli bir maliyeti var.
Derneğe katkı olsun amaç.
E, onun e, üzerinde hani böyle bir müzayede satar gibi değil de e, o şekilde dernek yararına e, dönüştürmek istiyoruz.
Hı hı.
Fakat amacımız satmak değil. Öyle olsaydı çünkü bize e, değişik firmalardan teklif geldi.
Hı hı.
Gelin sergiyi burada açın diye. Çünkü oralarda para vardı, daha şeydi. Biz de sadece buraya göstermek için e, bütün öğrenciler, hatta Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, kaymakamlığın e, burada büyük bize e, moral destekleri oldu. E, amacımız zaten sergi bir hafta boyunca açık kalacak.
Peki bu resimleri kimler çekti? Yani bir sürü resim var burada. Dediğiniz gibi birçok yeri anlatıyor, gösteriyor ve profesyonel çalışmalar hepsi de.
Resimleri, evet. Evet. Şimdi biraz şöyle söyleyeyim. Ben daha önce de İstanbul'da zaten emekli öğretmen olduğumu söylemiştim.
Hı hı.
Biraz daha basın ve fotoğraf çekmeyle de ilgim vardı. E, tabii arkadaşların dernekten e, çekmesiyle beraber e, benim de daha çok çekimlerim var.
E tabi bunlar şimdi e, çok şey değil, yani böyle profesyonel bir şey anlamında değil ama amatörce de olan olduğu gibi o yerleri gösteren bir fotoğraflar olduğuna inanıyoruz.
Peki bu yerlere gezi, gezi düzenlemek iyi fikir değil mi? Yani mesela ben şimdi bunların resimlerini gördüm.
Evet.
Oraya gitmek isterim. Yani ilk geldiğimde de dedim keşke dedim resim yerine oralara bir iki yerine gezi düzenleseler, oraya katılsak hani daha iyi görebiliriz o yerlerin güzelliğini.
Evet. Evet.
Böyle bir düşünceniz, böyle bir fikriniz var mı?
Zaten şimdi biz e, bu yeri e, herkese duyurmak istiyoruz.
Hı hı.
Özellikle e, Rumeli T V'de bizim sürekli seyrettiğimiz e, bir televizyon olduğu için gerek ilçemiz açısından gerek köyümüzün e, diğer dışarıdan gelecek, orayı görecek e, insanlar açısından bir kaynaşma, o yerin e, tanıtılması, yani bu güzelliklerin o insanlarla paylaşılması olduğunu düşünüyoruz ve dernek olarak da elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmayı istiyoruz. Yani bu güzellikleri paylaşmayı istiyoruz. Trekking sporları, evet, herkes görsün.
Herkes görsün.
Yani aslında ülkemizde e, çok güzel yerler var. Ben e, birçok yeri de gezdik. E, mesela e, Altınoluk'ta veya şeyde. Şimdi buradakileri e, insanlar görmüyorlar. Mesela oralarda çok güzel şeyler yapılabilir. Yani o doğal ortamda çekim yapılabilir. Bir sektör olarak değerlendirilebilir. Şimdi bizim e, köyümüzde de kopa, e, dernek olarak zaten bazı yatırımlara biz öncülük yapıyoruz. Yani şu anda da işte e, getirdiğimiz e, yatırımcılar var. E, orada daha çok turizme yönelik e, yatırımlar olsun istiyoruz. İşte onlardan e, yararlanılması ve gelecek e, gerek müteşebbis olsun, gerek piknik için, gerek trekking konusunda e, biz de dernek olarak e, ev sahipliği yapmaya hazırız.
Eski Yayla köy muhtarıyla beraberiz.
Evet.
Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Eskiyayla Köyü Muhtarı İsmail Camcı.
Köyünüzde Rumeliler çok mu? Yani göçmenler çok fazla var mı?
Köyümüzde Rumeliler elli altmış hane, daha eskilerden geldiği zaman daha yüz elli hanelerde falan köyümüzün yüksek olması nedeniyle bazı gelenler tekrar Eskişehir gibi, Bursa gibi yerlere göçmüşler.
Yani köyünüz kaç haneden oluşuyor şu anda?
Köyümüz şimdi şu anda yetmiş hane.
Ha, yetmiş hane, zaten elli altmış hanesi Rumelilerden oluşuyor dediniz.
yetmiş, evet, Rumelilerden oluşuyor.
O, yani bir nevi Rumeliler köyü diyebiliriz o.
Evet, Rumeliler Köyü diyebiliriz.
Peki e, siz göçmen misiniz?
Evet, göçmenim. doksan üçte gelmiş dedelerimiz. Tabii burada doğmuş büyümüşüz. Rumeli Türkleriyiz. Daha Türkçesi macirlarındanız.
O zaman göçmenlerin muhtarısınız, öyle diyelim.
Evet, aynen, aynen.
Köyünüzde, yani Rumeliler köyü sonuçta, Rumelilerin adetleri, gelenek, görenekleri devam ediyor mu?
Aynen devam ediyor.
Mesela bir iki tanesini bize söyleyebilir misiniz?
Rumeliler hani ninelerimizin, dedelerimizin getirdiği hani gelenekleri günümüzde de bazen hani yeni gelen nesillere bizler de hani aşılamaya çalışıyoruz yani bu şekilde hani onlara da hani dedelerimizin, ninelerimizin hani adet ve törelerini onlara yerine getirmeye uğraşıyoruz.
Eski Yayla köyünde hala Rumeliler geleneklerini, göreneklerini yeni nesile aktarmaya devam ediyor diyebiliriz.
Aynen, aynen.
Ee, Elif Atacan.
Bugünkü fotoğraf sergisiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Daha önce açılmış mıydı Pamukova'da böyle bir sergi?
Ben bu yıl geldiğim için daha önce böyle bir sergi açıldı mı pek bir bilgim yok.
Nereden geldiniz?
Ee, Balıkesir'den geldim.
Sanırım öğretmensiniz.
Evet, müzik öğretmeniyim. Bu yıl geldim buraya. Daha önce Bursa'da görev yapıyordum. Şimdi buradayım.
Pamukova'yı nasıl buldunuz?
Pamukova e, küçük bir yer tabii. Büyük bir şehirden geldikten sonra biraz küçük geliyor ama güzel yine de.
Peki beğendiniz mi fotoğrafları?
Gayet güzel, emek harcanmış, çok güzel, ellerine sağlık.
Neler düşünüyorsunuz? Yani görünce fotoğrafları oralara gitmek istediniz mi? Ya da oraları canlı olarak görmüş müydünüz?
Yok, görmedim. İşte bu yıl geldiğim için inşallah bundan sonra göreceğim.
Küçük geliyor derken mesela sosyal yönden mi zayıf buluyorsunuz?
Sosyal yönden evet, çok fazla eksiklikler var.
İşte yavaş yavaş böyle fotoğraf sergileriyle açılmaya başladı Pamukova.
Evet, aynen öyle.
Öğrencilerinizi getirdiniz sanırım.
Evet, öğrencilerimiz Endüstri Meslek Lisesi. Çocuk gelişimi okuyorlar arkadaşlarımız. Onlar buralı, onlarla daha fazla röportaj yapabilirsiniz. Benim pek fazla bilgim yok burasıyla ilgili.
Peki çok teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Sen nasıl buldun bu fotoğraf sergisini?
Benim birçoğunu gezip gördüğüm yer. Buranın köylerinden bir yer. Gezmiştim daha önce. Bildiğim yerler. O yüzden pek bana farklı gelmiyor <laughs> o yüzden.
Canlı olarak görmüştüm resmine gerek. Piknik alanları olarak güzel yerler mi? Öneriyor musun yani?
Güzel. Güzel. Yeşillik, yeşillik olarak güzel. Pek merkezi şey olmaz ama yeşillikleri güzel bir yer. Bayağı.
Arkadaşınız gibi görmüş müydünüz daha önce siz de?
Yok. Yani köy yerinden geliyorum zaten ben de. Şefarmaz'dan. Hüseyinli köyünü falan biliyorum. Bildiğim yerler.
<laughs> Evet.
Siz de daha önce görmüş müydünüz bu yerleri?
Evet.
Ya buralı.
Bu köylerin buralıyım. Köylerine falan gitmiştim. Ya piknik yeri olarak güzel yani. O tür yer, o tür olarak güzel.
Oyun, oyun oynamaya kalkmasın. Bizim Türklüğümüz Nuh Aleyhisselam'ın o, oğlu Yasaf'a dayanmaktadır.
Hemen gideyim araya.
Anladın mı? Kimse Türklüğe dil uzatamaz. Anladın mı? Türk kimse Türklüğü ve Türk'ü ve Türklüğü hafife alamaz. Bu böyle biline. Bizim Türkler e, devre alemde geçmiş zamanda Çinlere Çin Seddi'ni diktirmiştir. Biz asıl bir soydan gelmeyiz. Kimse bizim Türklük gururumuzda, Türklüğümüzde oynamasın. Kimseye şey yaram, bu kimseye yaramaz bu hadise.
Amca çok dolmuşsun, hayırdır?
He?
Çok dolmuşsun, böyle içten içten isyan ediyorsun.
Ben çok gücüme gidiyor. Gücüme gidiyor yani böyle Atatürk ilkelerine iş yapmak, Türklüğü, Türkiye Cumhuriyeti'ni şeyden silmek, levhadan silmek ve sildirmek hiç benim gücüme gidiyor yani, anladın mı?
Evet, son zamanlardaki bu T C konusu galiba.
He he. Bizi bizi şey yaptı yani. Ben baştan yazacağım zaten. Ben kendim Şeyde yazacağım, köşe, köşe yazarım. Türk ve Türk ve Türklük diye başlık atacağım. Bunu, bunları dile getireceğim. Anladın mı?
Rozetin dikkatimizi çekti amca bizim.
Bu şeydir rozet. Ben aslen Bilecik Söğütlüyüm.
Hı hı.
Ee, şimdi bu tuğradır, Osmanlı tuğrası. Anladın mı? Benim evde aynı zamanda Türk odası vardır.
Türk odası.
Çat, çatı katı katında yani bir şey yaparsanız götürüp gösterebiliriz yani Türk.
Türk odası derken ne var orada mesela? İçinde neler var?
Orada e, seramikten, işte efendim mermerden eşyalar var. İşte eski seramik var, kılıç var, kalkan var, fes var, e, şey var, kalpaklar var yani.
Ne ararsak var o zaman orada.
Ta e, Özbekistan'dan kalpak getirdik. Ve ben aynı zamanda şey üyesiyim. Burada Milis Güçleri Başkanıyım. İşte onun için milli bayramımızda onu giyiyorum yani. İşte Türk, Türk'ü ve Türklüğü devamlı ayakta tutmak tutmak isteyen birisiyim yani açıkçası. Türk'ü ve Türklüğü ayakta tutmak isteyen birisiyim.
Aslen nerelisin amca? Onu merak ettim.
Aslan memleketimi sorarsan Bilecik Söğüt. Sen ne kadar tahsil yaparsan yap. İstersin benden birazın öğüt. Sakın kavağına dikme söğüt. Bizim atalarımızın bize bıraktığı en büyük miras nasihat ve öğüt. Anladın mı? Ya bizim biz, <laughs> yani Türk oğlu Türktür özümüz bizim.
Peki çok teşekkür ederiz.
Yayladan yaylaya göçer obamız bizim. Anladın mı? Eskiden e, şehirlere, e, şehirlere, kasabalar Rumlar ve Ermeniler hakimdi. Ondan sonra bizim köy şehirler de Oğuz Türkler de e, şey u yayla senin, bu yayla benim. Keçilerle koyun ilgileniyordu. İşte onun için e, işte böyle ilk defa böyle e, Şeyh Edebali'nin şeyiyle şey üzerine e, şehir ve köylere inenlere ondan sonra manav deniliyor. Yani manav diye ırk yok. E, Türkmen veya şey var. E, yo, şey Yörük var. Türkmen veya Yörük var. Manav diye ırk yok. Anladın mı?
Bu ırk konularına girdik.
Yani şimdi şöyle ırk.
<laughs> Fazla derine inmeyelim.
Irkınıza değer sahip çıkınız ama ırkınızda övmeyiniz. Yani benim şöyle ırkım şöyle iyi, böyle iyi diye şey yapmayacaksın. Irkını sadece şey yapacaksın. Irkınızla, ırkınızla övmeyeceksiniz. Irkına sahip çıkacaksınız. Başka bir şey yok.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir şey değil sağ ol.
Nasıl gidiyor? Daha iyi köylerim de burada.
Pamukova Belediye Başkanı Cevat Keser Bey şu anda res- e, fotoğraf sergisini gezmekte. Hemen sıcağı sıcağına onu yakalayıp bir fikirlerini alalım. Başkanım, gö- e, gezdiniz resim sergisini, fotoğraf sergisini.
Evet.
Görüşleriniz nelerdir?
Ben evvela e, Rumeli T V ekibi olarak sizlere ilçemize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir etkinliği sizler televizyonuna taşıdığınız için ekibinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu tabii e, ilçemizde Nadir olan bir sergi. Bu sergimizin de önderliğinde ilçemize yıllardır hizmet etmiş olan, e, Milli Eğitim camiasında görev yapmış olan değerli bir hocamız. Aynı zamanda bu işleri de seven ve gönül veren bir hocamız.
Hı hı.
E, bu tabii böyle bir sergiyi emin ol e, tahminimden daha da bir güzel, daha da bir gelişmiş ve ummadığım şekilde e, muhteşem bir sergi durumunu almış.
Evet, girişte de demiştiniz zaten kapıdan girerken.
Evet.
Hiç beklemediğim bir şekildeydi. Resimlerin duvara rastgele asılacağını düşünüyordum. Şöyle böyle diye.
Ben öyle zannediyordum. E, biz de tabii belediye olarak her türlü maddi ve manevi desteği kendilerine verdik. Vermeye devam ediyoruz. E, tabii ki her kim böyle bir sergi veyahut da böyle bir e, teşebbüste bulunduğunda biz elimizden gelen her şeyi maddi ve manevi olarak destek vermeye hazırız.
İlk defa yapılıyor Pamukova'da değil mi böyle bir sergi?
Hemen hemen, evet. Böyle bu durumda evet ilk defa yapılıyor. Şu orijinal ve bu şekilde e, sistemli bir şekilde e, göze hoş gelen ve bu zenginlikte olan ilk defa.
Hı hı. Bu fotoğraf sergilerine bir katkısı olacaktır o zaman Pamukova beldesine de.
E, tabii tabii. E, Pamukova'da hocam bir ilki gerçekleşmiş oldu.
Hı hı.
Kendisini tekrar burada kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ama bunun devamını diliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Merhabalar. Hem bize kendinize hem de bugün burada bulunma amacınızı biraz bahseder misiniz?
Şimdi yani benim adım Özcan Pehlivanoğlu. Özcan Pehlivanoğlu deyince Balkan muhacirleri e, mutlaka bir yerden tanıyorlar. E, çünkü yirmi beş yıldır Balkan muhacirleri ile ilgili sivil toplum kuruluşlarında ve değişik platformlarda ilgileniyorum. E, burada Pamukova'da Eski Yayla Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği var. Pamukova'da önemli bir e, Rumeli muhaciri nüfus yaşıyor. O insanlarla, hemşehrilerimle beraber birlikte olmaya, kucaklaşmaya geldim. Onlara Balkan Savaşları'nın yüzüncü yılında e, Balkan Savaşları'nda neler oldu, Balkanlar nasıl kaybedildi onları hatırlatacağım. E, günümüzde yaşanan, e, Türkiye'de yaşanan olaylarla geçmişte bizim Balkanlarda yaşadıklarımızın benzerlikleri var mı? Onları e, söyleyeceğim. Ve Balkanlarda bir Türk varlığı var e, halen ve akraba topluluklarımız var. Onların varlığından e, Pamukova'daki kardeşlerimi haberdar etmeye çalışacağım.
Hı, konferans detayları bu şekilde.
Onun için geldim, evet. Balkan Savaşları'nın yüzüncü yılı kapsamında yaklaşık iki yüzün üzerinde konferans verdim.
Hı hı.
E, Türkiye'nin tamamında e, hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem de Osmanlı Türk İmparatorluğu'nun iskan politikaları sebebiyle e, Türkiye Cumhuriyeti'nin her tarafında Rumeli muhaciri yaşıyor.
Hı hı.
Pamukova'da da çok önemli sayıda e, Rumeli muhaciri var ve onlar da Eski Yayla, Pamukova Eski Yayla Rumeli e, Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği'ni kurmuşlar. Burada faaliyet gösteriyorlar.
Onları hem gelip ziyaret etmek, hem Balkan Savaşları'nın yüzüncü yılında Balkanlarda neler olmuş onları anlatmak, Balkanlardaki Türk varlığını hatırlatmak ve Balkanlarda yaşananlarla günümüz Türkiye'sinde yaşananlar arasındaki benzerliklere dikkat çekmek için geldim. Onlar da burası tabii doğa açısından ülkemizin çok zengin yerlerinden birisi. Onlar da Pamukova'nın etrafındaki bu doğal güzellikleri ortaya çıkartan bir fotoğraf sergisi açtılar.
Evet.
Çok güzel fotoğraflar var gördüğüm kadarıyla. Türkiye'miz çok güzel, coğrafyamız çok güzel.
Hı hı.
Yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizin en güzel şekilde dışa vurumunun gerçekleştiği yerlerden biri Pamukova. Bu fotoğraf sergisini görünce, fotoğraf sergisindeki güzellikleri görünce e, ülkem adına daha mutlu oldum. Hem de burada çok önemli sayıda hemşehrilerimiz yaşıyor.
Hı hı.
Onlarla beraber olmak beni de mutlu ediyor. E, Burada onlarla hasbihal edip, sohbet edip, kucaklaşmak benim için büyük bir zevk. Ben tabii aslında bizi seyreden bütün Rumeli T V izleyicilerine şunu söylemek isterim. Nerede bir hemşehrileri varsa, Türkiye'nin neresinde veya Balkanlarda, yani Türk milletine, Türkiye'de yaşayan Türk milletine, e, Balkanlarda veya dünyanın neresinde bir Türk varsa, Türk topluluğu varsa onları gidip bulmalarını ve onlarla kucaklaşmalarını dilerim. Benim de yaptığım buna örnek olmaktan ibaret.
Ve şunu merak ediyorum. Konferans vereceksiniz biraz sonra. Ee, bu Rumeli göçmenlerin ya da sizin Rumelilerin e, yapmış olduğu gelenekler yavaş yavaş yok oluyor. Kendi gelenekleriniz. Buna dayanarak bir şeyler söyleyecek misiniz konferansta?
Şimdi e, mutlaka söyleyeceğim ama e, şu var. Yani Türk milleti bilinen tarihi yaklaşık on bin yıl.
Hı hı.
on bin yıldır e, Türk milleti gelenekleriyle, görenekleriyle, kültürüyle, örfüyle, adetiyle yaşıyor. Yok olması, e, bitmesi, sona ermesi mümkün değil bunun. Tabii biz e, Türk milletinin en büyük zenginliği gittiği coğrafyalardaki kültürlerle kendi kültürünü sentezlemiş olması. Bu ona büyük bir zenginlik katıyor. Balkanlara gitti. Balkanlarda yaşayan halklarla birlikte kültürünü sentezledi. Oradan aldığı büyük kültürü, yani Türk kültürünün içerisine soktuğu bu büyük kültürü Anadolu'ya getirdi. Anadolu'daki kültürle birlikte zeng-, e, sentezledi. Bu sentez çok büyük bir zenginlik ortaya çıkardı.
Hı hı.
Biz aslında Rumeli'den gelen kültürün bittiğini, tükendiğini söylediğimiz noktada bugün Anadolu'da ve Trakya'da yaşayan büyük bir Türk kültürü daha da ileriye doğru gelişmekte, daha da zenginleşmekte, daha da büyümekte.
Hı hı.
Aslında Türkler kendi tarihlerine bakılınca Dünya coğrafyasının neredeyse tamamına yakın da yer almışlar. Oradan getirdikleri kültürü de bulundukları yere yansıttıkları için büyük bir e, zenginlik oluşturmuşlar. E, bugün Anadolu'da ve Pamukova'da da biz bunu görüyoruz.
Hı hı.
E, Pamukova'ya Rumeli'den muhacir olarak gelmiş olanlar burada karşılaştıkları ve kucaklaştıkları kardeşlerine e, kendi kültürlerini, onlar da o kültürü Rumeli muhacirlerine yansıtmışlar. Bugün Pamukova'da Adana Türk, Türk kültürü diyebileceğimiz e, kültür e, kendini gösteriyor, yansıtıyor zaten. Bu ha Rumeli olmuş, ha Anadolu olmuş, ha Orta Asya Bozkırı olmuş, ha Musul Kerkük olmuş. Ha e, ismi önemli değil ama bu kültürün adı Türk kültürü.
İsmi önemli değil diyorsunuz yani. Peki, çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.